Nasıl olacak bu iş?
Hesapta geçmişin yüzünden seni akademiden atacağım. Sırf Celal'e takık olduğum için. Sen de mezuniyet günü bana silah çekeceksin.
Hapse gireceğim.
Evet.
Sana Yusuf müdürün selamını getirdik.
Aleykümselam. Abin mi var lan senin?
Varmış. Ama görmedim, bilmiyorum, tanımıyorum.
Ne yaptığını sanıyorsun lan sen? Ben yapmadım.
Yanlış yere bakıyorsun.
Konuşma, kal orada!
Hızlı olan kazanır. <laughs>